Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Trabzonspor takımımızın transfer gündemini ve takım içerisindeki son gelişmeleri aktaracağım. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Trabzonspor takımımızda biliyorsunuz Gervinho'nun transferi gerçekleşti gibi gözüküyor. Aynı şekilde takım içinde bazı oyuncuların gitmesini bekliyoruz. Takım içerisinde sakat oyuncularımız tekrardan takıma geri döndü. Ve takımımıza yeni bir stoper e, önerildi. Yeni bir menajer tavsiyesi ve bu menajer tavsiyesi Scout'a geliyor. Scout ekibi hocaya iletiyor ve bir ilgi var şu anda. Bu detayları sizlerle paylaşacağım. Gene keyifli bir video olacağını düşünüyorum. Elimden geldiğince son dakika bilgileri paylaşacağım. Bir kere Denswil'in ciddi bir adele sakatlığı vardı. Geçen dönem sezon sonunda adele sakatlığıyla beraber tatile gitti ve şu an kamp dönemine geldi ve Denswil antrenmanlara çıktı arkadaşlar. Dün antrenmana katıldı. Bizim için güzel bir haber. Vitor Hugo'da da bir sakatlık vardı ki hazırlık maçında da oynadı. Gayet iyi oynadı. Bıraktığı yerden de devam ediyor. Vitor Hugo da takıma katıldı. Şimdi iki tane stoperimizde sıkıntı yok. Hemen arkasından Dorukhan'ın bir sakatlığı vardı. Dorukhan'da da bir problem yok ciddi arkadaşlar. Şu an için her şey yolunda gidiyor. Kamp gayet güzel, keyifli, çatır çatır devam ediyor arkadaşlar. Kampla alakalı çok fazla soru geliyor. Merak ediyorsunuz. Ben de elimden geldiğince soruyorum, merak ediyorum ama artık sosyal medyada da görebiliyorsunuz. Trabzonspor takımımız da paylaşıyor. Gayet neşeler yerinde, keyifler yerinde, güzel ortamda çalışıyor takımımız. Şimdi Gervinho'ya hemen gelmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok inanılmaz e, hamleler yapılıyor Gervinho'da. Gervinho'da biliyorsunuz Aris takımıyla görüşmek için Trabzonspor takımından izin istedi. Trabzonspor takımımız izin verdi. Ben param almadan gitmem dedi. Ama Aris takımı e, atkıyı verdi. Bayrağı açtırdı arkadaşlar Gervinho. Ama Gervinho'nun fotoğrafını şöyle bir koyayım, bir görmenizi istiyorum. Adam mutsuz gitti gibi gözüküyor. Sanki hani ben burada ne yapıyorum, nereye geldim der gibi bir hal var. Gervinho'nun transfer gelişmeyle alakalı inanın ben de çok fazla e, merak ediyorum. Acaba para durumu nasıl oldu? Ne kadarını bıraktı? Ne kadarını aldı? Nasıl çözdük bu işi? Ama mükemmel bir iş oldu Gervinho'nun gidişi. Hem kontenjanı açtın, hem maaş yükünde ciddi anlamda bir rakam aşağı çektin. Takımın en çok kazanan oyuncularından bir tanesini gönderiyorsun. Önemli bir iş, önemli bir detay. Tabii nasıl gönderdiğin de önemli. Bunları da zaten bence uzun uzun tartışacağız gibi geliyor bana. Ama Gervinho'nun Aris takımına gitmesi, Yunanistan'a gitmesi, hani dediğim gibi kontenjanı açtı, elimizi güçlendirdi diye düşünüyorum. Tabii gözümüz hemen Koita'da, Yunus Mallı'da, diğer oyuncularımızda. Diabete gitti. Diabete'den de para kazanamadık. Hemen diğer yabancı oyuncularımız Trondsen'den haber yok. Koita hani Kasımpaşa gibi bir eski takımına dönmesi gündemde ama oradan da ciddi anlamda bir alacağı olduğunu biliyoruz. Ve e, sıkıntılar var orada da. E, Koita nereye gidecek çok merak ediyorum. Acaba İstanbulspor'a mı gidecek? İstanbulspor'a da çok yakın Koita ama Koita'yı hatta hatırlarsanız İstanbulspor Süper Lig'e çıktığı zaman bizim elimizi kolumuzu Böyle bir rahatlatacak demiştim size. E bizi rahatlatacak demiştim İstanbulspor ki İstanbulspor Koita'ya bir ilgisi var. İnşallah İstanbulspor'a gider. Gittiği zaman da inşallah çok iyi oynar. Çünkü İstanbulspor da bizim destekleyeceğimiz takımlarımızdan bir tanesi. Bizim gerçekten kardeş takım diyeceğimiz takım İstanbulspor olacağını düşünüyorum ben. Tabi sahada rekabet farklıdır, saha dışı farklıdır. Yani neler görüyoruz şu an Süper Lig'den işte bir alt ligdeki takımlarla al gülüm ver gülümler veya başka e, yurt dışına giden ve al gülüm ver gülümler, inanılmaz işler oluyor. Tabii bizim böyle bir e, al gülüm ver gülüm yapabileceğimiz bir takım yok. İstanbulspor takımı ne kadar Trabzonluların elinde Trabzonsporlu bir başkan da olsa öyle bir şey yok. Ticaret başka, iş başka, arkadaşlık, kardeşlik başka bizim e, ilişkilerimizde diye düşünüyorum ben. Şimdi ben bir Ahmet Can'a değinmek istiyorum. Özellikle Ajax'ın bir teklif yapacağı, Ahmet Can'a ciddi teklifler geldiği konuşuluyor. Şimdi şu detayı sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. Bizim stopere Denswil'imiz var, Vitor Hugo'muz var. Ee, bir tane daha stoper aldığımız takdirde, üç tane stoperi yaptığımız takdirde Hüseyin Türkmen, Taha ve Ahmet Can'da üç tane de yerli stoperimiz var. Bizim altı tane stoper ve Hüseyin oynamak isteyecek. Ahmet Can oynamak isteyecek. Taha'yı bir tarafa koyuyorum. üç tane stoperim var. O üç tane stoper arasında da dönüp gideceksin. Ahmet Can'ın hani e, tabii ki de ben Ahmet Can'ın oynamasından çok keyif alıyorum. İzlemekten keyif alıyorum ama eğer Abdullah Avcı'nın Ahmet Can'ı oynatmak gibi bir planlaması yok ise benim düşüncem arkadaşlar, kendi yorumumu katıyorum. Ahmet Can'ı ya kiralamaları lazım yurt dışına, pişsin, orada bir görsün, dolsun, gelsin ya da bonservisle beraber satıp iyi bir sonraki satıştan pay koyarak Ahmet Can'la yollarını ayırabilirler. Bakın Ahmet Can'da resmi teklifler geliyor. Bakın Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür gibi oyuncularımıza resmi teklifler yok. Ama Ahmet Can gibi çok değerli bir kardeşim, çok beğendiğim bir kardeşim. Onun tamamen kariyerini düşünerek söylüyorum bunu bakın. Yoksa ben Ahmet Can gibi genç bir kardeşimizi kesinlikle satsınlar, öyle olsun böyle olsun demem. Kulübümüzün e, inisiyatifi bu. Abdullah Avcı'nın görüşü çok önemli burada. Ben Ahmet Can'ı oynatmam. Bu sezon Ahmet Can'a forma şansı çok fazla gelmez diyorlarsa benim düşüncem kardeşimize bir kolaylık sağlanabilir. Ahmet Can savaşır, kalır, mücadele eder. O formayı alabilir mi? Alabilir. O da ayrı bir detay. Çünkü Ahmet Can her geçen gün üstüne koyan çok iyi bir stoper olacak bir kardeşimiz. Çok da beğenerek izliyorum. Bunu da altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor takımımızın kalesinde Uğurcan Çakır'a bir maaş zamı gelecek biliyorsunuz. Dünkü videomda söylemiştim. Uğurcan Çakır da zaten basın toplantısında bile buna <laughs> işaret etti yani bir zam yapılacaktır. Bizim hakkımız neyse kulübümüz bunu verir dedi. Şu an Uğurcan Çakır zam bekliyor. Transferi gündemde yok gibi gözüküyor. Neden yok? Çünkü isteyen resmi teklif yapan bir takım yok. Zaten menajer çıktı on on beşten işte fazla gelmez falan filan demesi zaten ortalığı ciddi anlamda bulandırmıştı. E şimdi ona mona da kusura bakmayın da yani ona e, verilirse çok yazık olur zaten. on beşin altında bile çok yazık olacak bir rakam. Aynı şeyleri konuşmak istemiyorum. Uğurcan Çakır iyileştirmeyle beraber takımda aslanlar gibi kalacaktır. Kaptanlığını yapacaktır. Sağ içi sağ dışı çok örnek bir kardeşimiz. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor takımımız Boyete ile ciddi bir adım atıldı. Boyete'nin kulübü de Boyete'yi satmak istiyor zaten. Trabzonspor takımıyla şu an pazarlık aşamasında. Ama Trabzonspor takımımız da bir taraftan çalışmalarına devam ediyor. Bakın daha önceki videolarımda söyledim. üç dört tane kulüple birden aynı anda yazışabilen, aynı anda teklifler sunabilen bir şu an e, durumdayız. Ve Boyete tarafında bir işte üç milyondan aşağı düşmeme, bizde taksit iki nokta ikiden iki nokta beşten yukarıya çıkmama, arkasından Batra'nın kulübünü ikna edemedik, işte diğer oyuncuları hepsini söylemek istemiyorum şimdi biliyorsunuz. Ve dönülen nokta son e, hamle Boyete'ydi. Ama dün gene gündeme Richard Lee Bozer. Şimdi bazı arkadaşlarımız, ben de telaffuz yapamıyorum, kusura bakmayın bazı isimleri. E, bu isimleri söylerken altta şöyle bir yazı geçsin abi. Bir de oyuncunun resmini koyarsan biz daha iyi anlıyoruz diyen abilerimiz, kardeşlerimiz de var. Onun için, onlar için hem yazıyı koyup hem de resmini koyacağım oyuncunun. Şimdi Bozer yirmi beş yaşında. Hani Hollanda milli takımının bütün ya, milli yaş kategorilerinde oynamış bir oyuncu. Oyuncunun size şeyini söyleyeceğim. Hem istatistiğini söyleyeceğim hem oyun görüşünü söyleyeceğim. İnanılmaz bir oyuncu. Benim hiç sevmediğim tarzda bir oyuncu. Hiç nefret ederim stoperde. Olmam yani istemediğim özellikler olan bir oyuncu. Sizlere bunları <laughs> anlatacağım şimdi. Hollanda milli takımında altı tane maç oynamış. Önemli bir detay. Genç milli takımlarında dediğim gibi bütün kategorilerinde oynamış. yirmi beş yaşında olması bizim için güzel. Elinde bonservis olması bizim için güzel. Bu oyuncuyu scout ekibine öneriyorlar. Scout ekibi Abdullah Avcı'ya söyledikten sonra Abdullah Avcı'nın ilgisini çekiyor bu oyuncu. Ve Abdullah Avcı bir, e, bir yoklama yapılmasını istiyor bu oyuncuya. Ve böyle bir detay arkadaşlar. Bakın bu oyuncu tamamen bir iddia. Menajerler günde belki on tane oyuncu öneriyorlar ama bu oyuncu scout'ın ve hocanın ilgisini çektiği için gündeme geldi. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılında kırk beş tane maç oynuyor geçen sene. Bakın kırk beş tane maç oynuyor oyuncu ve çatır çatır oynuyor. iki gol dört asist yapıyor. Vitesse'de de oynuyordu bu arada. Ee, ve şöyle bir detay var. Şimdi e, bu oyuncu kırk beş tane maç oynuyor pardon. Bu oyuncu kırk beş tane maçın orta sahada da oynuyor deniliyor. Orada burada da oynuyor deniliyor ama geçen sene kırk beş tane maçın kırk üçünü stoper, iki tanesinde e, orta sahada oynamış bir kere. Bunu bir söyleyeyim. Bu oyuncu stoper oyuncu. Asıl mevkisi stoper ama ayakları çok iyi olduğu için özelliklerine geleceğim şimdi. Bir önceki seneye bakayım dedim, ne yapmış bu adam? Gene iki bin yirmi bir, iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin yirmi birde otuz dört tane maç oynamış. Ufak bir iki sakatlığı var. Çok ciddi değil. Ama background'una baktığım zaman Porto, P S V, Wolfsburg ve en sonunda Vitesse'de zaten ayrıldı. Hani Şimdi oyuncunun özelliklerine bakıyorum. Topla mükemmel. Dün bayağı bir araştırdım ben bunu sizlere sunum yapabilmek adına. Topla bir kere inanılmaz iyi. Ama en sevmediğim özellik ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir stoperin defansın önünde bacak atmaya denemesi, çekmesi, tutması, vurur gibi yapıp işte vurmaması. Yani bunlar benim stoperde hiç sevmediğim şeyler abi. Stoper dediğin taze, net, garanti, ayağı çat çat oynayacak olacak arkadaşlar. Hani basit oynayacak. Hani e, en kötü sıkıştığında vuracak. Benim stoperde böyle düşünüyorum. Tamam, şimdiki yeni yeni dönemde stoperlerin ayaklarının iyi olması lazım. Garanti ayağa çıkması lazım. Okey, ben de onları istiyorum ama bu adam abi ceza sahasında bacak atabilen inanılmaz bir ayak, ayakları olan, yani sanki sanırsın on numara, sanki hani e, Maradona'yı koydun stopere, stoper oynatıyormuşsun gibi bir izlenim veriyor. Adam toplan çıkıyor, asist yapıyor. Videolarını izledim, sanki sol ön sağ önde oynayan bir adam izliyormuşum gibi bir videolar var. Oyuncunun neredeyse defansif aksiyonları yok. Hep hücum. Araya kesiyor, araya bırakıyor, rovaşata vuruyor, göğsüyle indiriyor, kafayla sektiriyor. Acayip bir oyuncu. Ondan sonra e, oyun görüşü çok iyi demişim arkadaşlar. Hani benim sevmediğim bir tarz demişim gene. Hani oyuncunun videolarında da nerede oynadığını anlayamıyorsun zaten. Stoperde oynayan bir adamın sürekli hücuma katkı yapması, topla driblingle çıkması enteresan. Sonuç olarak bu oyuncu da Bozer'de Trabzonspor takımımızın gündemine geldi. Son dakika gelişme de bu şekilde ama stoperde Trabzonspor takımımızın bazı iddialar pazara kadar bitirecek denen bazı gazeteciler var. Muhabirler var. Pazara kadar bitecek deniliyor. Bugün cumartesi, bir gün kaldı o zaman. Yarına kadar gelişmeler yaşanıp yaşanmayacağını göreceğiz ama ben şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Elimizi biraz çabuk tutmamız lazım. Biraz daha hızlanmamız lazım. Artık üçüne beşine bakmadan bu işi çözmemiz lazım. Gervinho da gitti. Nasıl gitti göreceğiz ama gitti. Bir oyuncu daha gitti. Yerimiz de açıldı. Çat getireceğiz. Kouassi ile alakalı gündemde çok kötü, e, hani bence kötü bir haberler var. Kouassi raporu bekleniyor. Kouassi beğenilmedi. Kouassi gidecek mi? Kouassi Hatay'a mı gidiyor? Hatay yerel basınında Kouassi ile alakalı haberler var. Bakın arkadaşlar, oyuncu etkilenir. Ne kadar milli takım seviyesinde olan bir oyuncu da olsa oyuncu etkilenir. Gerçekten ben Kouassi'ye üzülüyorum biraz da. Evet, geçen sene geldi, kamp dönemi geçirmedi, sonradan oynadı falan. Hazırlık maçında hiçbir şey gösteremedi bize ama oyuncuyu biraz değersizleştiriyor muyuz diye de düşünmüyor değilim arkadaşlar. Birazcık Kouassi'ye biraz daha zaman vermek gerekiyor gibi geliyor bana. Sonuçta biz e, takım tatildeyken yazın Haziran ayında iki tane hazırlık maçı oynadılar. Uçtu adam. Hazırlık maçlarında uçtu. Formayı aldı, oynuyor. Fil dişi milli takımında oynuyor. Böyle de bir detay var. Şöyle olabilir. Bazen bazı oyuncular bazı takımlarda tutmayabilir. Atıyorum bizde oynamaz. Olmaz. Ama adamı gönderirsin atıyorum Hatay'a. Hatay'ın sağ tarafında Karagümrük'e, Hat, Kara, sağ tarafında uçar. Ya biz bu adamı niye gönderdik deriz. Ama Trabzonspor takımında genelde kapalı savunmaya karşı oynuyorsun ama Hatay'da hızlı hücumlar yapıyorsun. Kouassi de hızlı hücum oyuncusu zaten. Atak oyuncusu. E böyle olduğu zaman da orada iş yapabilir. Önemli bir detay bakın. Bunu unutmamak lazım. Bu detayı da verdikten sonra elimden geldiğince gene bir e, video çekmeye çalıştım. Bilgileri paylaşmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. E, kemik kitlem sizleri ayrı seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizden dolayı da teşekkür ediyorum. Abone sayımızı yükseltmemiz lazım. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.